Çocuklar, dersimize başlayalım. Bugünkü konumuz uzunlukları ölçme. Öncelikle uzunluğu ölçme birimi nedir? Bunu bir hatırlayalım. Uzunluğu ölçme birimi metredir. Metre M harfiyle gösteriliyor kısaca. E, metreden küçük uzunlukları ölçerken santimetre ve milimetre ifadelerini kullanırız. Daha büyük uzunlukları ölçerken kilometre birimini kullanırız. Mesela biz bir kapının uzunluğunu ölçeceksek metre veya e, duvarın uzunluğunu, masanın uzunluğunu ölçeceksek, boyumuzun uzunluğunu ölçeceksek özellikle metre birimini kullanırız. Ama daha küçük uzunlukları ölçerken mesela defterin uzunluğu, kalemin uzunluğu gibi uzunlukları ölçerken ise santimetre birimini kullanırız. Santimetreyi de C M olarak gösteririz. Ve bilmemiz gereken bir birim daha var şu an ikinci sınıf olarak. Kilometre. Kilometre ise daha uzun olanları ölçmek için kullanılıyor. Nasıl? Şehirler arası yollar, mesafeler. Mesela Hatay-Ankara arası, Ankara-İstanbul arası, İstanbul-İzmir arası gibi yolları ölçerken kilometre birimini kullanırız. Şimdi sorumuza başlayalım. Melek halının uzunluğunu aynı uzunluktaki kurdeleler ile görseldeki gibi ölçüyor. Daha sonra her bir kurdeleyi dört eşit parçaya ayırıp tekrar ölçüm yapıyor. Son ölçümde halının kaç kurdele uzunluğunda olduğunu söyler. Melek burada ölçümler yapmış. Bakın şöyle şuralardan ayırma yerleri var. Zaten başlangıçta bakın bir, iki, üç, dört. dört parça. dört kere de ölçmüş burayı. Daha sonra bu her bir parçayı dört eşit parçaya ayırmış. Yani şunu dört parçaya ayırmış. Bunu dört parçaya ayırmış. Bunu yine dört parçaya ayırmış. Ve şu parçayı yine daha sonra dört parçaya ayırmış. Öyleyse dört, sekiz, on iki, on altı. Yani dört kere dört, on altı parça olduğunu bulabiliriz. İkinci sorumuz.
Zümra'nın bir kulacı iki adıma eşittir. Zümra uzunluğunu üç kulaç olarak ölçtüğü bir kanepeyi kaç adımda ölçer? Yine bir tekrar edelim. Kulaç, adım, ayak, parmak gibi ölçü birimleri çocuklar standart olmayan ölçü birimleriydi. Standart olmayan ölçü birimi neydi? Yani kişiden kişiye farklılık gösteren, değişiklik gösteren ölçü birimleridir. Örneğin benim kulacımla sizin kulacınızın uzunluğu aynı değildir. Mesela ben bir yazı tahtasını bir kulaçta, iki kulaçta ölçerken sizin kulacınızla üç kulaç veya dört kulaç gelebilir, değişiklik gösterebilir. Sorumuza gelelim. Zümra'nın bir kulacı iki adıma eşit. Bir kulaç iki adıma eşit. Yani kollarını açtığı zaman şöyle kulacı, iki kolumuzu açık gösteriyorduk. İki adıma eşittir. Öyleyse üç kulaç. O zaman üç kulaç, bakın şöyle yapayım. Şu bir kulaç olsun. Bir kulaç iki adımmış. E, üç kulaç olursa şu ikinci kulacımız olsun. Bu üçüncü kulacımız olsun. Her biri iki, iki, iki şeklinde olacaksa cevabımızın da altı adım olması gerekir. Yani bir kulaç iki adımsa üç kulaç altı adım olur. Üçüncü sorumuz, görseldeki kalemin boyu bir metreden kaç santimetre kısadır? Çocuklar dersimizde özellikle ben bunu size göstermiştim. Cetvel kırık olabilir. Mesela şu başından kırık olabilir cetvel. Veya kalemi cetvel üzerinde gösterirken şu başlangıç noktasına ve bitiş noktasına dikkat etmenizi istemiştim. Kalem burada, kalemin ucu yirmi bir santimetreyi gösteriyor ama bu kalemin yirmi bir santimetre olduğunu göstermez. Çünkü sıfır noktasından başlamamış. Ne yapmamız gerekiyordu hatırlayalım. yirmi bir santimetre bitiş kısmı, başlangıç kısmı ise yedi santimetreydi. Öyleyse öncelikle yirmi birden yediyi çıkarıp kalemin uzunluğunu bulmamız lazım. yirmi birden yedi geri sayarsak on dört kalır. Yani kalemin uzunluğu on dört santimetredir. Bakalım şurada çözümünü vermiş mi? Evet, kalemin uzunluğunu on dört santimetre olarak göstermiş.
bir metreden kaç santimetre kısadır diyor. Bak şurada zaten gereken bilgiyi de bize vermiş parantez içerisinde. bir metre yüz santimetredir. Bu bize gereken bir bilgidir. Şimdi cevabı bizden santimetre olarak istediği için ben burada on dörtten biri çıkartamam. Çünkü on dört santimetredir. birin yanındaki ifade ise metredir. İşlem yapabilmem için ikisinin de aynı ifade olması lazım. Yani santimetre, bunun da santimetre olması lazım. Ya da ikisinin de metre metre olması lazım. Öyleyse bakıyorum bir metre yüz santimetredir. Kalemin uzunluğu da on dört santimetreydi. Çıkarma işlemimi yaptığımda seksen altı santimetre bulurum. Ne yapacaktık burada bol sıfırlı çıkarmalarda? Onluk alıp şuraya on yazıyorduk. Önce tabii ortadakine geliyoruz. Daha sonra bu tarafa geliyor. Şurası da dokuz kalıyordu. Örnekleri sınıfta yapmıştık. Burada da sıfır kalıyor. Çıkarma işlemini yaptığımız zaman seksen altı santimetre buluruz. Soru dört. Berna kardeşinin boyunu bir metre olarak tahmin ediyor. Kardeşinin boyunu ölçtüğünde tahmininin on santimetre fazla olduğunu söylüyor. Yani fazla olarak tahmin etmiş. Kardeşi aslında bir metre değilmiş. bir metreden daha kısa olması gerekiyor öyleyse. Şunu hatırlayalım biraz önceki gibi. bir metre kaç santimetredir? Biraz önce söylemiştik. yüz santimetredir. Öyleyse yüz santimetreden daha kısa olması gerektiği için on santimetre kısaydı. yüzden on çıkarırsak kardeşinin boyunu doksan santimetre buluruz. Beşinci sorumuz. Sayı doğrusu üzerinde kurbağanın sıçrayışları gösterilmiş. Kurbağanın her sıçrayışta ne kadar ilerlediği sayı doğrusu üzerinde modellenmiştir. Buna göre kurbağanın taşın üzerine çıkması için ileriye doğru kaç kere sıçraması gerekir? Bakın kurbağa her bir sıçramada kaç santimetre sıçrıyor? Sıfırdan dörde kadar gelmiş. Demek ki tek bir sıçrayışta dört santimetre ilerleyebiliyor. Toplam mesafe yirmi santimetre olduğuna göre çocuklar, yani dörder dörder gitmesi lazım. Bir sonraki sıçramada sekize gider. Daha sonra on ikiye, ardından dörder dörder sayıyorum bakın. on altıya ve son sıçrayışta da taşın üstüne gider. Yaptığımız işaretlemeleri sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş. Cevabımızın beş sıçrayış olması lazım. Peki bu beş cevabını nasıl buluruz? yirminin içerisinde dörder dörder, yani yirminin içerisinde kaç tane dört vardır? Öyleyse bölme işlemi yapmam lazım. yirmiyi bölüyorum. Yan bölme yapalım.
dört. Dörder dörder yirmiye kadar sayarsak beş cevabını buluruz. Altıncı sorumuz. Hasret'in evi ile bakkal arası kırk yedi metredir. Ev, bakkal. Hasret evden bakkala gidip geri de evine dönüyor. Kaç metre yürümüş olur? Şöyle bir şekil üzerinde kısaca göstereyim. Burası Hasret'in evi olsun çocuklar. Burası da bakkal olsun. Hasret evden bakkala gidiyor. Evden bakkala giderken kırk yedi metre yürümüş oluyor. Bakkaldan tekrar eve dönecek çünkü dönmesi gerektiğini söylüyor. Öyleyse giderken kırk yedi metre yürümüştür. Dönerken de kırk yedi metre yürümüştür. Yani kırk yedi, kırk yedi daha doksan dört veya kırk yedi ile ikiyi çarparak bulabiliriz. Yedinci sorumuz. Bu testte dokuz soru var çocuklar. Bir terzi yirmi metre kumaşın her iki ucundan dörder metre kesiyor. Kalan kumaştan üç elbise dikiyor. Her bir elbise için kaç metre kumaş kullanmıştır? Hemen bakalım. Şu terzimizin elindeki kumaş olsun. Bu kumaşın tamamı yirmi metre. Ama daha sonra ne yapıyor? Bu kumaştan dört metre kesiyor. Şöyle kutular sayarak yapayım. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Buradan dört metreyi çocuklar kestim, attım. dört metre. Buradan da yine şöyle kumaşın dört metresini kestim, attım. Yani şunu kesip atıyoruz. Şurayı da kesip atıyoruz. dört metre, dört metre. Kumaşımız zaten yirmi metre değil miydi tamamı? Buradan dört metre kesersek, diğer ucundan da dört metre kesersek sekiz metre kesmiş oluruz.
Şöyle ben yazayım. sekiz metre kesmiş oluruz. Toplam yirmi metre kumaşımız vardı. yirmi metrenin sekiz metresini kestiğime göre geriye kalan kumaşım on iki metre oluyor. on iki metre. Bu kalan kumaşla, yani şu kısımla çocuklar üç elbise dikiyor. on iki metre ile yani üç elbise dikiyor. O zaman bir elbise, yani bir parçayı bulmak için bölme işlemlerinde bunları çok sık yapmıştık. Hatırlayalım. Bir parçayı bulmak için daima bölme işlemi yapılır. on ikiyi üçe bölüyorum. on ikiyi üçe bölersem dört kere var. dört kere üç on ikidir. Yani bir elbise için dört metre kumaş gerekir. Zaten bize de ne soruyordu? Her bir elbise için kaç metre kumaş kullanılmıştır? dört metre kumaş kullanılmış olur çocuklar. Soruları sizlerin de yapabileceğini biliyorum. Ama birlikte yaptığımız zaman, tekrar ettiğimiz zaman da daha akılda kalıcı olabilir. O yüzden beni dinlemeniz de önemli. Sekizinci sorumuz. Melisa masasının enini aynı uzunlukta üç kalem ve aynı uzunlukta iki silgiyi uç uca getirerek ölçüyor. Kaç tane? üç tane kalem. üç tane kalem. Şöyle yapalım. Kalemi şöyle göstereyim ben. bir, iki, üç. Bu üç tane kalemimiz olsun. Daha sonra iki tane de silgiyi uç uca getiriyor. İki tane de silgi çizelim. Şu birinci silgimiz olsun. Bu da ikinci silgimiz olsun. Bir kalemin uzunluğu dokuz. Yani şu kalemin her biri dokuz, dokuz, dokuz şeklinde. Kalemler dokuz. Öyleyse üç tane kalem olduğuna göre dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Silgilerin her biri de dört santimetre. Öyleyse silgilerimiz de dört, dört, sekiz olur. Neyi soruyor bize? Masanın eni kaç santimetredir? Burada çocuklar dokuz, üç tane kalem olduğu için dokuz kere üç, yirmi yedi olacak. Burada da iki silgimiz olduğu için dört kere iki, sekiz olacak. Daha sonra yirmi yedi ile sekizi toplayacağız çocuklar. Toplama işlemini de yaptığımız zaman masanın eninin otuz beş santimetre olduğunu bulabiliriz. Şurada yapılan çözümü göstereyim size.
Bakın şurada otuz beş cevabını buluyoruz. Sekizinci sorumuz. Apart, pardon, dokuzuncu sorumuz. Apartmanımız altı katlıdır ve yüksekliği yirmi metredir. Hemen bir apartman çizelim. Görelim apartmanı. Apartmanımız. İşte apartmanımız olsun. Apartmanımızın çatısını da yapmayı ihmal etmeyelim. Çirkin bir çatı oldu. Şöyle yapalım. Bu da pek olmadı. Sanırım çatı yapma konusunda pek yetenekli değilim çocuklar. Evet, şu çatımız olsun. Şimdi oldu. Apartmanımız altı katlıydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve apartmanın yüksekliği çocuklar yirmi metre. Apartmanımızın çatısı iki metre yüksekliğinde. Burası iki metre yüksekliğinde. Olduğuna göre her katın yüksekliği kaç metredir? Şimdi çocuklar burada dikkat etmeniz gereken şu: apartmanın yüksekliği yirmi metredir diyor ya. Bu yirmi metre yani yerden şu yukarıya kadar tamamı yirmi metre. Tamamı yirmi metredir aşağıdan yukarıya doğru. Zaten bu yirmi metrenin içerisinde iki metresi çatı. Öyleyse yirmi metreden çatıyı çıkarıyoruz. Geriye on sekiz metre kalıyor. on sekiz metreyi de bu altı kat arasında paylaştırırsak, bir parçayı bulurken hani bölme yaparız demiştik ya. on sekizi altıya bölüyorum. altı, on iki, on sekiz. Her bir katın yüksekliğinin üç metre olduğunu buluyoruz. Şimdi testimize geçelim. Birinci sorumuz. Berna aynı boyuttaki iki kalemin uzunluğunu kağıt şerit ile ölçecektir. Bir kalemin uzunluğunu yukarıdaki gibi ölçmüştür. Kağıt şeridi ile ölçüyor. Berna kalemlerin toplam uzunluğunu kağıt şeridi iki eş parçaya ayırıp ölçmek için kaç tekrar yapar? Burada çocuklar şu kağıt şeridi bakın. Önce bir tane kağıt şerit kullanmış. Fakat bunu daha sonra iki eş parçaya bölmüş. Öyleyse bir kalemi ölçmek için iki tane kağıt parça gerekir. Bunu ölçmesi için de iki kağıt parça gerekir. Yani toplamda dört tekrar yapması gerekir. Dört kere de ölçer.
İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda noktalı yerlere yazılabilecek ölçme birimlerinden biri değildir? Seçeneklere baktığımız zaman standart olmayan ölçü birimlerini görüyoruz. Standart olmayan neydi? Tekrar ediyorum. Kişiden kişiye değişiklik gösteren, aynı sonucu vermeyen ölçü birimleridir. Elin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki uzunluğa neden çocuklar? Baş parmağımız ve küçük parmağımız, sondaki parmağımız. Buna karış diyoruz değil mi? Bu var. Ayağın baş parmağı ile topuğu arasındaki mesafe, buna da ayak deniliyordu. Ama yürürken attığımız mesafeler, onlar adımdı. Burada baş parmak ve topuk kısmı, yani ayağımızdan bahsediyor. Buradaki standart olmayan ölçü birimi ayaktır. Kulaç neydi? Kulaç kollarımızı açtığımız zaman aradaki mesafeydi. Üçüncü sorumuz. Burada bazı araçları ve uzunluklarını görüyoruz. Görsellere göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Arabanın uzunluğu üç metredir. Bakıyorum arabanın uzunluğu üç metre. Buna doğru diyebilirim. Bisikletin uzunluğu arabanın uzunluğundan daha fazladır. Çocuklar üç metre bir metreden daha uzun olabilir mi? Hayır, bisikletin daha kısa olması gerekiyor. Bu yanlış bir ifadedir. Kaykayın uzunluğu bir metreden daha azdır. Bakalım kaykay bir metreden daha az mıdır? Burada şunu düşünmemiz gerekiyor hemen. bir metre yüz santimetredir çocuklar. Bunu ihmal etmeyelim. yüz santimetredir. E, kaykay doksan santimetre olduğuna göre demek ki bir metreden daha azdır. O zaman bu da doğru bir ifadedir. Öyleyse cevabımız iki. İki seçenek doğrudur. Dördüncü sorumuz. Arıyı ve tırtılı görüyoruz. Görsele göre tırtıl arıdan kaç santimetre daha uzundur? Burada başlama ve bitiş noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor. üçten biri çıkarırsak arının iki santimetre olduğunu, burada da altı ile on arasında. ondan altıyı çıkarırsak tırtılın dört santimetre olduğunu, Cetvelle yapılan ölçümler çocuklar santimetre cinsinden yapılır. Bunlar standart ölçü birimidir. Santimetre, metre, kilometre standart ölçü birimidir. Kim bu ölçümü yaparsa yapsın aynı sonucu verir. Değişmez. Standarttır. Görsele göre tırtıl arıdan kaç santimetre daha uzundur? Ne demiştik hatırlayın, sürekli söylediğimiz gibi daha uzundur, daha kısadır, daha büyüktür, daha küçüktür gibi soru köklerinde her zaman için aradaki farkı soruyordur ve çıkarma işlemi yapmamız gerekir. Öyleyse dörtten ikiyi çıkarıyorum ve A seçeneğini buluyorum. Beşinci sorumuz. Burada standart olmayan ölçü birimlerini göstermiş. A seçeneğinde karışı göstermiş. C seçeneğinde parmak, B seçeneğinde kulaç. Standart olmayan ölçü birimiydi. Kişiden kişiye değişiklik, farklılık gösteren ölçü birimleriydi. Aşağıda verilen uzunluklardan hangisi bir metre olabilir? Yani yüz santimetre olabilir. Parmağa baktığımız zaman çocuklar bu bir santimetre olabilir. Çok küçük olduğu için. Belki biraz daha farklılık gösterebilir. Karışa baktığımız zaman yani beş santimetre olabilir, yedi santimetre olabilir, on santimetre olabilir. Kişiden kişiye değişiklik gösterdiği için tam net bir şey söyleyemiyorum ama tahmini olarak on santimetre, on beş santimetre, on iki santimetre, yedi santimetre diyebilirim. Fakat kulaç, kollarımızı açtığımız zaman tabii herkesin kulacı da farklıdır. Ama kulaç diğerlerine göre daha fazla, daha büyük olduğu için bu yüz santimetre olabilir. yüzden bir metreden yani fazla da olabilir, az da olabilir. Burada cevaplayabileceğimiz en doğru seçenek B seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Tahtanın uzunluğu aynı uzunlukta yeşil ve kırmızı renkte şeritler kullanılarak görseldeki gibi ölçülmüştür. Bu ölçümde tekrar eden şeritlere uygun sayı doğrusu hangi şeritte gösterilmiştir? Şimdi şuraya bakıyorum. Kaç şerit var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bunun başlangıç noktasını sıfır diye kabul etsek, parçaları şurayı bir, iki, sayı doğrusu gibi düşünelim. Yani üç, şu parça kestiği yer dört, burası beş ve sondaki parçaya da altı yazarsak bu altı santimetrelik bir sayı doğrusu olarak gösterilebilir. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Taha on sekiz santimetre telden her biri üç santimetre olan parçalar kesiyor. Yani üçer üçer bunları parçalara ayırıyor. Öyleyse on sekizi hemen üçe bölelim. Parçalara ayırdığı için bölme işlemi yapmamız lazım. on sekizde üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. Elde ettiği parçaları kullanarak bir kare oluşturduğunda kaç parça tel artar? Biz burada çocuklar altı parça elde ettik. Kareye bakalım şimdi.
bir, iki, üç, dört. Kare oluşturmak için dört parça kullandım. Bize ne söylüyor? Kaç parça tel artar diyor. altı parçamız vardı. dört parçasını kare oluşturmak için kullandık. Geriye iki parçamız artar. Sekizinci sorumuz. Jale kapının genişliğini uzunlukları onar santimetre olan dokuz kağıt şeridini uç uca ekleyerek ölçüyor. dokuz tane parçayı. Buna göre kapının genişliği bir metreden kaç santimetre kısadır? Şimdi çocuklar on ta- dokuz tane parçamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunların her biri de onar santimetreymiş. Burada dokuz parça var. Her biri de onar parçaysa dokuz kere on, doksan deriz. bir metre yüz santimetredir. bir metre yüz santimetredir. dokuz parçamız var. Her birini onar onar sayarsak dokuz kere on, doksan. Burada doksandan yüzden doksanı çıkarırsak soru kökü nedir? Bakalım kaç santimetre kısadır? Kaç uzundur, kaç kısadır, kaç büyüktür, kaç küçüktür? Yani çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Cevabımızın da on çıkması gerekiyor. on santimetre. Dokuzuncu sorumuz. Buna göre fidanın boyu iki ay sonra kaç santimetre olur? Bir fidanın boyu dikildiğinde otuz iki santimetredir. Hemen fidanımızı dikelim. Şu bizim fidanımız. Fidanımız dikildiğinde zaten otuz iki santimetreymiş. Dikildikten sonra ilk iki ay boyunca her hafta düzenli olarak boyu ölçülüyor ve her hafta üçer santimetre uzadığı görülüyor. İlk iki ay boyunca diyor çocuklar. iki ay kaç haftadır? Bir ay, bakın zaman ölçülerini hatırlayalım. Bir ay dört haftaydı. Öyleyse iki ay, iki ay sekiz haftadır. Yazıyorum şuraya. iki ay sekiz hafta. Haftayı H harfiyle gösterelim. Her ay düzenli olarak üçer üçer arttığına göre o zaman sekiz kere üç dememiz lazım. Yani şöyle bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz hafta boyunca her seferinde üç, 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 üç uzuyor. Kısa yolda sekiz kere üç, yirmi dört deriz.
Yani daha sonra yirmi dört santimetre daha uzamış. Daha sonra ne yapmamız lazım? Buradaki ilk boyuyla uzadığı kısmı toplarsak birlikleri toplayalım. dört, iki daha altı yapar. Onlukları toplayalım. üç onluk, iki onluk daha beş onluk yapar. elli altı santimetre olur. Buradaki birimleri yazmamız önemli çocuklar. Cevabımız B. Son sorumuz. Yukarıdaki şekle göre dört yeşil ve iki mavi kutudan oluşan kulenin yüksekliği kaç santimetre olur? dört tane yeşil, iki tane mavi. Şimdi yeşil kutunun yüksekliğini görebiliyorum. Yeşil kutu iki santimetre. Şuradaki beş ikisinin toplam. Yani yeşil şurada iki idi değil mi çocuklar? iki idi. O zaman mavinin de üç olması gerekiyor. Mavi üç, yeşil iki bu durumda. O zaman dört yeşil ne yapar? dört yeşil. Yeşillerin her biri iki olduğuna göre dört kere iki eşittir. Buradan sekiz santimetre çıkması gerekir. iki mavi demiş. Mavileri bulurken ise iki mavi. Mavilerin her biri bakın şurada üçer üçerdi. O zaman iki kere üç ne yapar? Bu da altı santimetre yapar. Bunları üst üste koyarak kule yapıyoruz. O zaman toplayalım sekiz ile altıyı. Kulenin yüksekliği on dört santimetre olur. Cevabımızı kontrol edelim. Cevabımız C seçeneğidir. Çocuklar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.